Arkadaşlar herkese hayırlı hafta sonlar dilerim ve hayırlı akşamlar dilerim. Bugün bahsetmek istediğim konu sözleşmeli erler hakkında, eğitim yerleri hakkında. Bildiğiniz üzere arkadaşlar 2021 yılının Şubat ile Mart ayı arasındaki alımındaki eğitim yerleri açıklandı. %85 ile %90 oranındaki eğitim yerleri açıklandı. %10'luk bir kısım açıklanmadı arkadaşlar. Burada tamam, burası tamam mı arkadaşlar? İkinci alım oldu arkadaşlar. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından personel tem aracılığıyla yılın ikinci alımı oldu arkadaşlar. Alımda Şubat ile Mart ayı arasındaki alım bitti. İkinci alım Nisan ayı, Mayıs ayı, Haziran ayı arasında oldu arkadaşlar. Bu grupta ilk etapta Nisan ayındaki adaylar mülakata gittiler. Hastane işlerini tamamladılar ve Mayıs ayında çağrılan ikinci grup arkadaşlar, yani yılın ikinci alımının A grubu Nisan ayı, B grubu Mayıs ayı. B grubundaki adaylar da raporlarını gönderdiler. Hastane tarafından gönderildi personel teme. Raporların işlenmesi çok geç sürdü arkadaşlar sisteme. Raporların işlendiğini CİMER tarafından öğrendik ve Haziran ayında mülakata giden arkadaş adaylarımız yani 2-3 gün önce gittiler. Şu anda sağlık işleriyle falan uğraşıyorlar. Elenen kardeşlerimiz var. İtiraz edip tekrardan giren adaylar var. Hala devam ediyor. Ve şu an en çok sorulan sorulardan bir tanesi Nisan ayındaki eğitim yerleri ne zaman? Mayıs ayındaki eğitim yerleri ne zaman? Arkadaşlar şimdi Temmuz'un başıyla 15 arası personel temden bir hareketlilik bekliyoruz hepimiz. Yani Temmuz'un başıyla 15 arası eğitim yerlerini bekliyoruz. Herhangi bir hareketlilik olmazsa büyük ihtimalle artık Kurban Bayramı'ndan sonra olacaktır. Önce Haziran'ın son aylarına göre son aylarına doğru takipteyiz arkadaşlar. Son aylarında eğitim yerleri açıklanmazsa artık Temmuz'un 1'i ile 15'i arası beklemedeyiz. Yani büyük ihtimalle hani ben kendim tahmin ediyorum arkadaşlar. Temmuz'un başı ile 15 arası bir hareketlilik olabilir arkadaşlar. Personel tem tarafından. Herhangi bir hareketlilik olmazsa arkadaşlar artık Kurban Bayramı'ndan sonra olacaktır. Yani büyük ihtimalle de, çünkü Temmuz'un başı ile 15 arasında bir hareketlilik meydana gelirse arkadaşlar Nisan ayında ve Mayıs ayında mülakata giden adayların eğitim yerleri açıklanır arkadaşlar. A grubu da açıklanabilir.
B grubunu sonraki aylara atabilirler. C grubunu sonraki aylara atabilirler. Ama açıklanan ilk gruplar arkadaşlar ilk önce Mart ayında giren adayların %10'luk bir kısmı vardı. Soruşturmalar devam eden veya pandemiden dolayı esnek hale geldiği için bunun gibi sebeplerden dolayı da olabilir. İlk çağrılan adaylar önce Mart ayındaki %10'luk bir kısım olacak. Ondan sonra arkadaşlar Nisan ayında mülakata gidip hastane işlerini tamamlayan, raporlar Pertem'e gönderilen ve işlenmiş hale gelen adaylar eğitime çağrılacaktır. Yani 2021 yılının ikinci alımının A grubu arkadaşlar büyük ihtimalle eğitime çağrılacak. B grubu şansa kalmış. B grubunu da bir anda aradan çıkartabilirler arkadaşlar. Mayıs ayında mülakata giden adayların tabii ki raporları işlenmiş mi işlenmemiş mi? Şimdi CİMER tarafından Nisan ayındaki adayların raporları sisteme işlenmiş. Mayıs ayı ile Haziran ayı arasındaki adayların raporları işlenmiş mi işlenmemiş mi? Bunlarla alakalı bilgimiz yok arkadaşlar. Ama Nisan ayındakilerin raporları işlenmiş arkadaşlar. Rapor işlenmişse artık son aşama eğitim aşamasıdır. Onun için arkadaşlar bekliyoruz biz de sizler gibi. Anlayışınız için herkese çok teşekkür ederim.